Ne haber? Şimdi bugün konuna bambaşka bir şey yapacağım. Lütfen gülmeyin. Bebeklerin e, kalın sayfalı bebeklerin kalın sayfalı board book kitaplarını tanıtacağım. Mesela bu. Da bu. Gerçekten çok kalın bu arada. Bunu nasıl okuyacağım bilmiyorum. <laughs> Neyse şimdi konumuza dönelim. Sırf ödevim var diye yapıyorum bunu. Sırf bak. Benden bunu daha beklemeyin. İlk ve sondu bu. Başka benden daha çıkmaz olsun. Neyse. Burada kor, akordiyonlu, yalnız bunu çalışmak için A'da yazdım. Ama sonra çöpe attım. O yüzden yok şu an. Bu akordiyonlumuş. Akordeon gibi açılıyor bakın. Wow. Üç çok mu? Yok, az bence. Kadraja sığmıyor şu an. Neyse. Ya böyle bir, bir tane kitap böyle. Diğer kitapta akordiyonlu. Bunu kadraja nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Bir dakika şöyle açılayım. Sonra efendim e, pencereli açılan kitap. Yuppi, piknik var falan. Ne işim var burada? Hayvanlar, hayvanat bahçesinde ne işim var? Burada bir şey yok. Ne bu kitapta bir şey yok. Neden aldıysam bilmiyorum. Ne bu? Hmm, burada cırt cırtlar var. Cırt cırt. Şöyle. Burada tren çuf çufluyor. Bakın. Wow. Neyse hep tren koymuşlar. Tren başka bir şey yok galiba. Evet, bunlar vardı. Ha, bu arada ödevim de ürün tanıtma şeyiydi. <laughs> Çok tuhaf ya. Ürün tanıtma demişken bu gerçekten sponsor aldığım Kipsta markası gerçekten çok harika. Soğuktan kesinlikle korumuyor ve neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepsini görüşmek üzere. Aldığım bu Kipsta harika eldivenleri, harika eldivenleri de aş, e, aşağıdaki koymayacağım linkten siz de alabilirsiniz. Bay bay.